Selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa
Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye.
Selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye.
Ne muhteşem görüntü diyeyim, ne güzel bir tablo diyeyim, ne güzel bir gençlik diyeyim, genç kalanlar diyeyim. Bizi inanın çok mutlu ettiniz. Görsün ki bu laik demokratik cumhuriyette sorunları olanlar bu işten vazgeçsinler. Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin temellerini o kadar sağlam atmış ki asla ve asla bu gençlerin, bu halkın sayesinde yıkılmayacak. Kimsenin de gücü yetmeyecek. Elbette Türk ordusu Kore'de, Kıbrıs'ta, başka başka yerlerde destan yazmıştır. Ama hiçbir destanı Çanakkale zaferiyle, Kurtuluş zaferiyle kıyaslayamazsınız. Bu ülke kolay kurulmadı. Bu ülkeyi de kolay teslim etmeyeceğiz gençler, öyle değil mi? Ki dini bayramımız var. Bizim için kutsaldır onlar. Ama her ulusal bayramımız da bizim için çok önemlidir, değil mi? Yakında 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız. En büyük ulusal bayramımız. Onu da coşkuyla kutlayacağız. Sizler oldukça bizler rahatız. Sizler oldukça bu cumhuriyete en ufak bir şey olmayacağını biliyoruz. Sizlere güveniyoruz.
Zafer daima ona inananların, onun için uğraşanların bir neticesidir. Atatürk'ün ifadesiyle dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar. Bizler hiçbir zaman yorulmadık, yorulmayacağız. Bu zafer Cumhuriyetle taçlandırıldı. Ve o cumhuriyet Ulu Önder'in ifadesiyle Biz kurduk ama onu yaratacak, onu yaşatacak sizlersiniz denerek sizlere emanet etti. Bu emanetin sonsuza kadar korunacağını, sürdürüleceğine inanıyoruz. Bu coşku zaten bunu gösteriyor.
Büyük bir coşku görüyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün büyüklüğünü bir kez daha görüyor. Bir kez daha takdir ediyor. Allah'ınıza kurban. Zafer devrimlerin önünü açmış, Cumhuriyetin kapısını sonuna kadar aralamıştır. Layıkıyla kutladık ve bundan sonra da layıkıyla kutlamaya devam edeceğiz.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyor.
Gözyaşını sil melul melul. Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin. Uzun ince bir yoldayım. Gündüz gece var. Bilmiyorum.